Merhaba arkadaşlar, ben Hazal. Bugün bu odayı hem gırgırlayacağız hem de yatakları sereceğiz.
Kurtaracağız.
Bakın, iki saattir gırgırı arıyorum.
Kendimize bir barınak yapmamız lazım.
Bulamadım ama
Arkadaşlar kumaşı bulduk.
Kumaşı bulduğumuza göre iki malzeme kaldı.
yatakları sereceğim şimdi. Şık dedim, yataklar serili olacak.
Hemen odunumuzu da bulalım. Hemen çadır yapmamız lazım ki hava kararıyor.
Arkadaşlar. Ve
Hava karardığında zombiler... Tekrar dene, çabuk çabuk çabuk.
oha oldu.
Bu sefer bulmam lazım.
Arkadaşlar ben demiştim olur.
Yoksa zombileri öldüremeyeceğiz.
Oldu.
Evet.
Neyse.
Bravo Toprak.
Şimdi
<laughs> Zombiler hazır olsun. Rüzgarı kurtaracağız.
şık dediğim için olduğu için hiç yorgun değilim valla.
Artık zamanımız doldu. Hemen eve gidip yatmamız lazım. Ve hava karardığında zombilerle buluşacağız.
Ben bunu her gün kullanırım.
Yürü.
Biz çok güzel gözüküyor bu filmde.
Hemen eve gidiyoruz. Çabuk. Bir saat sonra görüşürüz.
Hüseyin açmış.
Zombiler dışarı çıkmış olur o zaman.
Bismillah.
Bu videonun da sonuna geliyoruz ve bye.
Toprak uyan Toprak. Gece oldu, kalk. Zombiler çıkmaya başladı. Seslerini duyuyor musun?
Bye bye bye.
Arkadaşlar şimdi aşağı inip.
Sizleri seviyorum. Bye bye.